Nedir hocam?
Bence şimdi herkes yönetim istifa diye bağırıyor. Ben de dün maçı izledim. Çok çevrem, yani Fenerbahçe'nin içinden çok arkadaşım var. Stada giden çok kişi var. Bir kere Fenerbahçe taraftarının şunu karar vermesi lazım. Tamam, yönetimi eleştirelim. yedi senelik bir başarısızlık var. Ben demiyorum ki eleştirmeyin. Yönetim istifa evet. Ama ondan önce Mourinho istifa demek lazım. Şimdi yönetim gitti. Yeni gelen yönetim veya kalan yönetim. Bu Mourinho'yla devam edecek. Fenerbahçe taraftarı olarak siz razı mısınız? Bence razı değil kimse. Veya bir şey söyleyeceğim. Mourinho kaldı. Yönetim değişti. Yönetim de gönderme kararı aldı. Kim verecek Mourinho'nun parasını? Fenerbahçe verecek. İlk önce bunu çözmek lazım. Mourinho, yine söylüyorum, çok büyük isim. Teknik adamlıkta çok büyük isim. beş taneden bir tanesi. Gelen, önde gelen isimlerden bir tanesi. Ama yapamıyorsan, Mourinho'ysan bir ay önce söyledim. İstifa ediyorsa kendi gönlünce, gönlünce istifa ediyorsa ki Mourinho'ysan eğer etmen lazım. Ben yapmadım kardeşim, hakkınızı helal edin deyip gitmesi lazım. Benim fikrim.
Özellikle Fenerbahçe geriye düştükten sonra ataklar oldu ama özellikle ben Fenerbahçe'nin maçı çevirebileceğine dair bir inanç sahada göremedim. Öyle bir oyun ve pozisyon da göremedim.
Ya ataklar oldu derken şöyle Serhat. Sadece kenar orta şut. Üçüncü opsiyon yok Fenerbahçe'nin.
Gerçek...
Yani ikiye bir yok. Gördün mü ikiye bir?
Hayır.
Çalım atıp adam eksiltip bir şey yapan var mı?
Hayır.
Yok. İşte ne yapıyorlar?